Da hemen bugün gitmek için ilk uçak kaçta?
11.15'te var bir uçuşumuz.
Ya tamam.
Ama şu an yer yok.
Hadi ya.
Bir sonraki uçuşumuz 12.15'te, daha sonraki de 12.50.
Peki kaçta varır Adana'ya biliyor musunuz? Yani ortalama 1,5 saat mi sürüyor?
1 saat 20 dakika.
Anladım. Bir saatte Adana'dan Mersin olsa. Yani benim buçukta şeyde olmam lazım, Mersin'de olmam lazım. Bir cenazemiz vardı.
Başınız sağ olsun.
Sağ olun. Şey yapalım. Ya ben 12.15'e alayım. 12.15'e alırsak eğer yetişirim. 12.50 olursa yetişemem yani.
Bakayım. 12.15'te var bir yerimiz. Kaç kişisiniz?
Ben gidiyorum. Bir tek ben gidiyorum.
Tamam.
Yalnızım.
Dönüş için de bilet istiyor musunuz?
Efendim?
Dönüş. Dönüş bileti de ister misiniz?
Yok, sadece gidiş olacak. Dönüş tarihi belli değil daha.
Bir kimlik rica edeyim ben.
Ne kadar?
120 lira. Buyurun. İyi uçuşlar.
Şey nerede? Tamam. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Lütfen dikkat, Transavia Hava Yolları'nın HB 6584 sefer sayılı uçağıyla Amsterdam'a gidecek yolcuların pasaport ve güvenlik kontrol noktasına müracaatları önemli rica olunur. Attention please.
Alo.
Oğlum hala uyuyor mu lan? Kış uykusunda mısın hala?
Hı. Kalktın mı sen?
Oo ben kalktım, eve gittim, evden çıktım. Şu havaalanına geldim şimdi. Birazdan Mersin'e gidiyorum.
Hı, iyi.
Kardeşim bir istediğin var mı? Dönerken sana temin edeyim.
Yok ya şey yapma yani gerek.
İyi hadi iyi. Tamam hadi yat yat. Hadi uyu. Konuşuruz kardeş. Hadi eyvallah.
Tamam.
XQ 848 Berlin Tegel seferi yolcularının 201 ve
Alo.
Günaydın.
Ah yavrum. Günaydın, günaydın oğlum.
Anne neredeydin? Az daha kapatıyordum telefonu.
Ha süpürge çalışıyordu oğlum, duymamışım.
Ne bu ses yine? Bir şey mi oldu?
Sorma, çok sinirlerim bozuk.
Yine ne oldu?
Simay'ın babası öldü.
Ne?
Adam kalp krizi geçirmiş. Baban da bana çattı. Sen sebep oldun diye. Ne o? Annesine söylemişim kızının yaptıklarını. Söylemeseydim de biz mi suçlu olsaydık? Ne bileyim ben adamın yüreğini ineceğini.
Tamam anne ağlama. Ağlama tamam.
Bunu da benden bildi baban. Gene kabahatli ben oldum.
Anne ağlama.
Yine kıymetli oldu Simay. Öbürü de koşa koşa gitti Mersin'e cenazeye.
Kim? Kuzey mi?
Acılı günde kin tutulmazmış. Ya ne gerek var, niye gidiyorsun?
Ferhat için gitti o.
Ne?
Allah kahretsin.
Ne diyorsun oğlum, anlamıyorum.
Yok bir şey anne. Gidecek şimdi oraya olay çıkaracak diyorum.
Aman oğlum. Söylüyorum dinliyor mu sanki? Aman ne hali varsa görsün, ne yapayım artık? Ne yerinde duruyor, ne laf dinliyor. Baban desem başka bir alem. Durmadan ona yüz verip duruyor. Vallahi bıktım, usandım. Çok hırpalanıyorum ben Güney. Yüklenip duruyorlar bana. Sanki adamı ben öldürdüm.
Anneciğim tamam benim şu an toplantıya girmem gerekiyor. Ararım ben sonra seni. Ağlama sen de üzme beni tamam mı?
Tamam oğlum, tamam.
Hadi görüşürüz. Ben ararım sonra seni. Hadi hoşça kal. Ha, geri zekalı herif.
Sevgilim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.